Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün ablamın nikahı var. Onun için yani evde hazırlanacağız. Ben saçımı ve makyajımı az çok yaptım. Elbisem falan hazır. Ablamın saçını ve makyajını da ben yapacağım. Hem o kısmı çekelim dedim hem de nikahta biraz video çekerim diye düşündüm. Anı olarak kalmasını istiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. İsterseniz video geçelim. Görüşmek üzere.
Şahitler ve bizim huzurumuzda sesli olarak söyleyiniz. Sayın Tuğçe Hanım, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle yanınızda bulunan Cengiz Aslan Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Cengiz Bey, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle yanınızda bulunan Tuğçe Aslan Hanım ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın şahitlerimiz, evlenme beyanlarını duydunuz. Şahit giriyor musunuz? Teşekkürler. Ben de Talas Belediye Başkanı Sayın Mustafa Yalçın Bey'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eşi ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Defterim çok mu saçma duruyor?
Videomuzun sonuna geldik. El sallayın.